Çeneyi çekeceksin, üçlü dan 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 boks yapacaksın. Uy, aferin. Abdullah'tan çok güzel bir stil ürettik. Ya da bir adımlama yapacaksın, tık vuracaksın. Gözde Ufuk Medya bir yorumlara gel, bir teşekkür et şu çocuğa ya. Videoya ilk defa çıkıyorsun.
Evet.
Diyor muydun lan ben bu videoda?
Hocam ilk geldiğimde diyordum. İzliyordum zaten.
İzledin ama şöyle bir şey oluyor. Her gelen zannediyor ki ben videoya çıkacağımı zannediyor, biliyorsun.
Evet hocam.
Onun öyle olmadığını ilk geldiğimi bir anladın sanırım. Ne kadar oldu buraya geleli?
Hocam bir buçuk yıl oldu.
Bir buçuk yıl oldu. Geldiğini daha böyle Toraman'dı. Ne demek Toraman? Baba yiğit.
Hocam biraz daha şey.
Hayır, kilolu anlamında böyle baba yiğit tatlı anlamında söylerler. Firas, sen videolardan mı geldin, normal yoldan geçerken mi geldin?
Hocam. Yok hocam, benim arkadaşım sayesinde geldim.
Kim arkadaşı?
Mert hocam.
Mert'e teşekkür et bence. Burada arkadaşın önemini görüyorsunuz. Hani hep ailelerimiz, annemiz der ya, yani arkadaşlarınızı iyi seçin. Bakın iyi bir arkadaş bu arkadaşı bu işe başlattı. Ne kadar oldu?
Bir buçuk yıl oldu.
Bir buçuk yıl oldu. Firas bak, Abdullah'ın da gelmesi bir buçuk yıl oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Anti Fight Fight Club çalışıyor. Bunlar yeni mahsullerimiz. Yavaş yavaş pişmeye başladılar. Bakalım önümüzdeki yıllar meyvelerini alacağız. Ve en sevdiğiniz seri ile karşınızdayız. V C serisi. Biliyorsunuz kanalımızın en popüler videolarından birebir, ikiye tek e, serileridir, videolardır. Hatta bu serileri birçok kanal görüp çekmiştir. Çeksin, bu spor yayılsın. Her zaman taktikler aslını yüceltir. Doğru mu gençler? Evet. Bir tarafta altmış kilo telaferli Firas. Diğer tarafta Kırşehirli yüz dokuz kilo, yüz on kilo Abdullah. Sizlere çok güzel K bir kickbox müsabakası izleteceğiz. Tabii ki videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza abone olursanız ve videoya da bir like atarsanız mutlu olurum. Hazır mıyız?
Hazır hocam.
Evet, köşeler. Kuralları biliyorsunuz. En fazla iki üç saniye clinch var. iki üç diz atabilirsiniz. iki taneden üç tane fazla diz atamazsınız. Evet, ortaya. Dövüşçüler. Evet, köşeler. Hazır. Fight. Köşeden çık biraz. Evet, yüz kilonun etkisini gördünüz. Daha yeni bir low kick'le ayağa kaydı Firas'ın. Diz diz, içeride niye diz atmıyorsun?
Uy, çok iyi. Devam, aferin. Firat çık, karşısında kalma. Çok iyi. Ayakta kal. Sakin, heyecan yapmayın. Gençler. Yem at, yem at, yem at. Uy, aferin. Abdullah'tan çok güzel bir spin ettik. Yut yek. Evet, fight. Yut yek. Evet. Uuu, devam, devam, devam. Dirsek mi geldi, spin etmek mi?
Devam.
Çıkartma, çıkartma. İçeri girme Abdullah. Stop. Köşeler. Aferin. Hem su iç hem beni dinle. Kendinden iri yarı biriyle dövüşüyorsan, sparring bile atsan karşısına çok durmaman gerekli. Onun vurduğu kuvvetle senin vurduğun vuruş kuvveti aynı değil. Yani çok fazla darbe alırsan hem kondisyonun azalır hem üzülürsün. Yani bir nevi dayak yemiş olursun. Sen de onu karşısına aldın mı bırakmayacaksın. Gittiği yere göre. Mesela adam zaten içeri girdi mi oyun bozuluyor kapandığın vakit. Yani şey, clinch pozisyonda sarıldığın vakit. Hemen boksta tekmeyle tık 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 gittiği yöne doğru teknikler at. Önünü kes. Evet. Şimdi ilk round bitti. Böyle ilk round bir videonun heyecanı vardı. Mesela bence bu round daha güzel olacak. Alıştık.
Alışık hocam.
Evet. Hazır. Bir buçuk dakikadan üç round yapıyoruz bu arada. Hazır. Fight. Aferin. Söz dinleyen sporcuyu severim. Bak içeri girmeden clinch'e gidiyorsun. Teknik at. Boks tekme. Boks tekme. Yakalamaya çalış. Boşa çıkarttı mı doldur. Kafanı ver, evet. Aferin. Biraz sağ tekme gösterip sağ direkt sağ kroşeyi güzel yapıyor. Güzel bir middle kick birazdan ama açıdan gördünüz mü? Yut yek. Kapı uzatma. Uzatma. Devam, devam, devam. Şimdi sen iki kere kaçtın Firaz. Birazdan sağlam bir boks kombinasyonuna gir. Şaşırt. Hep aynı oyunu kurma. Aynen bu bak. Yedi üçüncü yumruğu.
Çık oradan biraz devam et. Son otuz saniye ikinci round için. Şimdi üçlü boks. Üçlü boks şimdi. Üçlü boks. Postladı. Postladı. yirmi saniye. Üçlü yukarı tek aşağı mideye. Uuu. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Stop. Çok güzel bir bitirişti. Skill'i ve fix up. Aferin. Dinlenin, su verin sporcularımıza. Mesela böyle kaçtın, kaçtın, kaçtın ya, hep kaçmayacaksın. O kovalıyor. O sıra kafası onun kovalamaya adapte oluyor. O sıra böyle çeneyi çekeceksin. Üçlü dan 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 boks yapacaksın. Bir de bazen hep surata yapıyorsun ya. Mesela suratta gardına kapanıyor. Bir iki surata yaptın, bir tane mideye vuracaksın. Ya düz direkt ya karaciğer. Sonra aşağı inecek, o sıra tekrardan surat. Hep şaşırtacaksın. Yukarı aşağı yukarı aşağı oynayacaksın. Güzel. Bak halen diyorum ki adam diyorum içeri girdiği vakit hani işine geliyor. Girmeyeceksin. Daha niye giriyorsun? Gittiği yere göre. Bazen mesela sağa blok çek, sol tekme uzat. Her hamle yaptın mı geri kaçıyor. Doğru mu? Oyun kurmayı öğrenin. Bir iki daha tekme attın kaçıyor. Ne yapacaksın? Bir blok çekeceksin, hemen atacaksın. Ya da bir adımlama yapacaksın, tip vuracaksın. Derin bir nefes al. Son round için hazır mıyız? Evet. Güzel bir üçüncü round izletmenizi istiyorum. Abonelerimize hazır. Fight. Ne dedim? Bir adım, bir adım tekme dedim. Olabilir. Sana diyorum. Bir adım temiz. Çık oradan hemen. Sağ blok çek, sol tip at ya da tam tersi. Hızlı hızlı Abdullah. Geçti, o yaptı. Geri doğru abi. Devam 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 devam. Aferin Firas. Evet, bloğunu aldın, gir hemen. Devam devam. Yürüyek yürüyek. Aferin. Bir de aynısı. Aynısı. Yukarı aşağı. Yukarı oğlum, ver kafayı. Son yirmi saniye. Son yirmi saniye. Kaçışı bırak. Stop, ortaya gel. Hemen. Fight. Kaçışı bırak. Kırışın. Sarılmayı bırakın. Hadi. Sarılmayı bırak. O yoruldu. Biraz sen çalışacaksın.
üç, iki, bir, stop! Aferin. Alkış. Buraya bir alkış efekti Batuhan, sana zahmet. Kardeşim nerede? Alperen! Uzun süredir iyisi videosu çekmiyoruz demiştik. Ben de bu videoyla beraber çok keyif aldım. Demek ki çekmemiz gerekliymiş. Biz bile keyif alıyoruz bu videolardan. Zaten keyif almadığımız videoyu yayınlamıyoruz arkadaşlar. Güzel maçtı. İlk kime uzatayım mikrofonu? Heh,
Hocam teşekkür ederim Apo'ya dövüştüğümüz için. Çok güzel dövüştü Abdullah hocam.
Abdullah. Evet.
Size çok teşekkür ederiz hocam. Hep çıkmak istiyordum böyle V S videolarına. İyi oldu hocam, güzel oldu. Kendimi izlerim. Hatalarımı görürüm. Üstüne koyarım hocam. Teşekkür ederim. Batuhan abiye de Ufuk abiye de hocam.
Tamam, ne demek birazcık. Ne demek?
Hocam örnek aldığım sporculardan ileri gidiyorum ben.
Örnek aldığın kim?
Sporcular. Hocam Ufuk abi var.
Hı hı.
Bediye abla var. Bu kadar hocam.
Oo, Bedia ile Ufuk hemen bir ne?
Bir de Gözde abla hocam. Gözde abla.
Gözde abla. Aman o da onu da söyle yoksa vallahi alınır.
Doğru hocam. Doğru.
Alınmaz Gözde, merak etme.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Gözde, Ufuk, Bedia bir yorumlara gel. Bir teşekkür et şu çocuğa ya. Ha? Şimdi Ufuk burada, mikrofon vermek istemiyorum ki videonun etkileşimi artsın, değil mi? Yoruma gelsin. Evet, iki sporcuyu da tebrik ederim. Bizim bu videolardaki amacımız sporcularımızı yetiştirmek. Burada biz bu videolar çekerken çocuklar hem de sparring yapmış oluyor, antrenman maçı yapmış oluyor. Firat çok güzel dedi. Hocam dedi videomu izlerim, kendimi geliştiririm. Zaten akıllı sporcu, zeki sporcu kendi maç videosunu izler, antrenman videosunu izler. Eksiği neymiş onu görür. Bir yıl önceki tekniğine bakar, bir yıl sonraki tekniğine bakar. Biliyorsunuz kanalımızda mesela kadın versus erkek videomuz vardı Gözde ile İsrafil. Yani ikisinin o gelişim sürecini sizler buna tanıksınız. İsrafil'in aynı şekilde Firaz gibi başlayıp nasıl ilerlediğini sizler gördünüz. İnşallah sen daha iyi olacaksın. Bana güven. Ben her atı oynarım ama asıl oynayacağım atla da iyi ilgilenirim, merak etme. Evet, kanalımıza abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Instagram şahsi hesabımdan çok güzel bir Anti Fight Fight Club diye kanal topluluğu oluşturduk. O kanalda sizlere antrenman programları ve sporla ilgili bilgiler paylaşıyorum. Kanalıma katıl yaparsanız bilgilerden yararlanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmuyoruz.